Muhterem kardeşlerim, Allah Azze ve Celle Kur'an ayetlerinde müminin ahireti tercih etmesi gerektiğini beyan eden çok ayet var. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın birçok hadisi bir müminin ahireti tercih etmesi gerektiğinden bahsediyor. Ancak dünya hayatı müminin olmaz iddiası ne Kur'an'da var ne de Peygamber Efendimizin hadislerinde yoktur. Kardeşlerim, zaten bu iddiaları bize telkin eden bizim üst kademedeki din adamı olarak tanımladığımız, mürşid olarak tanımladığımız kişilerin hepsi zengin, içlerinde yok. Yani fakir yok. Ve onların zaten şirketleri var. Onların e, insanları çalıştırabilecek gücü, kudreti var. Kendileri zengin, yoksul ümmet istiyorlar. Bakınız, zamanımızın alimlerinin hepsi kendileri zengin ama yoksul olan, fakir olan, eğitimsiz olan ümmet istiyorlar. Değerli kardeşlerim, asr-ı saadete baktığımızda sahabenin birçoğunun büyük servet sahibi olduğunu görüyoruz. Aşere-i mübeşşereden olan, yani cennetle müjdelenmiş olan Abdurrahman bin Avf, Medine'nin en zengin tüccarı idi. Ve daha birçok tüccar çok zengindi, insanlara iş veriyordu, insanlara sadaka, zekat veriyordu. Bir müminin dünya hayatındaki ideallerinden biri de ben zengin olup zekat veren olmalıyım. Yoksul olup zekat almak benim çok ağrıma gidiyor. Zengin olup zekat veren olmalıyım iddiasıyla mümin yaşamalıdır. Kardeşlerim bakınız, savaş ve cihat zamanlarında elbette ki zenginliğin, servetin e, gündemde olması bizi telaşlandırıyor. Çünkü yıllarca değil, yüzyıllarca kendileri zengin olduğu halde yoksul ümmet olmasını istedik, isteyen insanların sohbetlerini dinledik. Onlar zengin, onlar servet sahibi, onlar şirket sahibi. Kardeşlerim, Ancak dünya muhabbeti, dünya sevgisi Allah Azze ve Celle'ye olan sevginin üzerinde olmamalıdır. Dünyanın her mümin kalıcı olmadığını idrak ederek hayatını Kur'an'la yaşamalıdır. Yani Müslüman zengin olmayacak, kafir zengin olacak. Öyle ya, bize e, iddia ettikleri gibi rabıta ehli güruhun duaları yeter. Biz onların duasıyla savaşta kazanırız, önümüze sofra da gelir. Hayır kardeşlerim, çorbacı diye bizi çorbayla aldatanların büyük şirketleri var, unutmayın. Çok büyük. Onların yalnız Türkiye'de değil, Avrupa'da, İngiltere'de, Fransa'da, İtalya'da, şurada, burada, Rusya'da, Çin'de büyük şirketleri var. Onlar zengin. Ancak Muhammed ümmetinin zengin olmasını istemiyorlar. Yoksulluk ve fakirlik faziletini onların akıllarına yerleştiriyorlar. Yani ülkemizde müminler fabrika kurmayacak, ateistler, deistler, kemalistler fabrika kuracak. Müminler de o fabrikada çalışacaklar. Sonra efendim işten çıktım. Niye çıktım? Öğlen namazına beni koymuyor. Sen zengin olmalısın ey Müslüman, kafanı kuma gömme. Allah Azze ve Celle'nin ahireti methü sena etmesi o kadar güzel ki, dünyayı tenkit etmesi o kadar güzel ki, ancak bakış açını ilahi pencereden bakarak göreceksin. Hiçbir mümin dünya benim vatanımdır diyemez. Hiçbir mümin ben dünyada kalıcı olmalıyım diyemez. Ben çok çalışıp kazanmalıyım ki çocuklarım rahat etsin diyemez. Allah Azze ve Celle mümini üstün kılmıştır. Ehsan-ı takvimdir. Mümin dünyada zilleti yaşayamaz. Mümin Abdurrahman bin Avf gibi zengin olmalıdır, işveren olmalıdır, dağıtan, zekat veren, e, hayr-ı hasenat yapan olmalıdır. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle yoksulluğu methetmemiştir, sena etmemiştir. Bu şirket sahibi olan rabıta ehli güruhun söyledikleri sözler Kur'an'ı değildir. Onlar bizi aldatıyorlar. Dünyayı ne yapacaksın? Getir bana ver. Biz burada bir dayanışma içindeyiz.
Mümin kendisini öylesine din adına aldatıyor ki. Bakınız kardeşlerim, mümin ahireti öylesine tercih etmelidir ki, iş hayatında Kur'an-ı istikametten ayrılmamalıdır. Mümin ahireti öylesine tercih etmelidir ki, ticaretinde kesinlikle adaletten ayrılmamalıdır. Yalan söyleyerek, hırsızlık ederek, başkasının malını gasp ederek, ahireti unutarak dünyayı kazanamaz bir mümin. Elbette ki ancak mümin işveren olmalıdır. Onun emrinde çalışan gayrimüslim olmalıdır. Mümin Almanya'da niye var? Eğer İslam ülkelerinde e, bilim ve teknolojik verilerdeki büyük inşaalar olsaydı, Müslümanlar e, bilim ve teknolojik verilerle büyük servet kazanan insanlar olsaydı, elin gavuru gelir bizim burada çalışırdı. Kardeşlerim, bakınız, araştırınız, aklediniz. Bize yoksulluğu tavsiye edenlerin hepsi zengin. O alimleri bir araştırın. Hepsinin servetleri var ve o servetleri inşa ederken paraları bankada. Kim acaba hangi rabıta ehli güruh olan o e, insana ibadi konuda yakın olan insanlar idrak edemiyor mu ki bu insanların şirketleri hangi kanaldan yürüyor? Bankacılık sistemine bulaşmadan nasıl yürütüyorlar? Bir sorun, anlayın, göreceksiniz ki kalender Kur'an'ı konuşuyor. Kardeşlerim, veren el alan elden üstündür. Cömertler ve Kur'an'ı hayatı yaşayarak zekat verenler, hayır hasanat yapanlar insanların gönüllerine maddi olarak rızık ve imkan dağıtanlar cennetin kapısını açacaktır. Elbette ki kötü bir zengin olmak, Allah'ı unutan, kıyamet gününü görmezden gelen, Kur'an'ı hayattan uzak kalan bir zengin olmak çok kötüdür. İğrençtir, Allah'ın lanetidir. Ancak Kur'an ile yaşayan, ahiret gününü unutmayan, Allah Azze ve Celle'yi akli, ruhi ve bedeni değerlerinde hisseden bir mümin de çok iyi bir e, zengindir. Çok iyi bir zengindir. O dünyada yürürken Hazreti Ömerül Faruk gibi yürümüştür. Osman-ı Zünnüreyn gibi yürümüştür. Abdurrahman bin Avf gibi yürümüştür. Osman-ı Zünnüreyn yoksul değildi. Sahabenin birçoğu zengindi.
Yoksullar var mıydı? Elbette ki bir toplumda yoksullar olmalı ki zenginler imtihanı kazansın. Nasıl ki Allah bir zengine mal bahşetmiş ise, o zengin de Allah'ın Rezzak sıfatının kendisindeki tecelliyatını idrak etmeli, o servetinden yoksullara, mağdurlara, züğütlere ve çaresiz insanlara dağıtmalı, paylaşmalıdır. İşte Kur'an-ı zenginlik böyledir, böyle anlatılıyor. Kardeşlerim, size zengin olmayı kötü sayan, kötü anlatan, kötü bir iştir diye size hatırlatan insanlara, o güruha deyin ki, Abdurrahman bin Avf yoksul muydu? Ömerül Faruk yoksul muydu? Osman-ı Zinnüreyn yoksul muydu? Yani Medine ve Mekke'deki o yoksul insanlara kim zekat veriyordu? Öyleyse kardeşlerim, Kur'an'ı idrak içinde olalım. Kur'an'ı anlarken ve anlatırken Kur'an'daki gibi anlayalım, Kur'an'daki gibi anlatalım. Abdurrahman bin Avf'ın servet sahibi olduğunu ve aşere-i mübeşşereden olduğunu asla unutmayalım. El Fatiha.